Buyurun.
E, Altyapı ve Ulaştırma Bakanımız Sayın e, Adil Karaismailoğlu ilçemizi ziyaret ettiler bayram dolayısıyla. Biz bayramı e, sevince dönüştürdük. E, bayramlaşmayı miting ile beraber Şalpazarı'nı coşturduk. E, Şalpazarı meydanından Sayın Bakanımızın halka hitap etmesini sağladık. Bu anlamda e, Sayın Bakanımıza Şalpazarı'na gelmeleriyle e, çevre yolunu kendilerine anlatma imkanı bulduk. E, Kadırga yolunu anlatma imkanı bulduk. E, Gökçeköy'den Çanakçı'ya bağlanan e, karayolu ağına alınmış olan yolumuzun e, anlatma fırsatını bulduk. Aynı şekilde ilçemizde kavşak talebimiz olan, e, kanallaştırma taleplerimiz olan yürüyüş yollarımızla köprülerimizin düzenlemesiyle birlikte taleplerimizi kendilerine ilettik. Bağlantı yollarımız konusunda e, kendilerinden destek istedik. İnşallah e, Sayın Bakanımız hizmet, icraat bizim işimizdir dedi. E, bu sene yoğun olarak destek verecekler. E, kendilerine buradan ilçem adına, e, Şalpazarı halkım adına e, teşekkür ediyorum. Aynı şekilde e, bizi her zaman e, destek olan, yanımızda olan e, Asar'ın evladı diyoruz. Çünkü her zaman burada Sayın Salih Çora Vekilimize, Bahar Ayvazoğlu Vekilimize, Adnan Günler Vekilimize, Muhammed Balta Vekilimize teşekkür ediyoruz. Geldiler burada, bizimle beraber oldular. Aynı şekilde e, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Bekir Sıtkı Tarım'a, e, AK Parti İl Başkanı Sayın Sezgin Mumcu'ya, İl Ocak Başkanımız Sayın Ertuğrul Başkan'a özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kadın kollarımıza, ilçe başkanlarımıza, e, misafirimiz e, belediye başkanlarımıza özellikle komşu illerden, çevreden gelen belediye başkanlarımıza e, ve tüm halkımıza e, coşkulu karşılamaya destek verdikleri için teşekkür ediyorum.